Sana kısmet var Nazike.
Ay. Aa. Aa.
Kızı evlendiriyormuşsun.
Kim kim kimi evlendiriyormuşum?
Nazike'yi evlendiriyormuşsun.
Bu ne ayol?
Görücü mü geliyor yani şimdi sana?
Sıcak olmadı mı? Çıkarsana üzerindekini.
Ne dedi?
İkinci fragman dün geldi ve yine çoban ailesi ağırlıklı, hemen analize geçelim. Çobanların evine gelen bir kadın Nazike'ye kısmet çıktığını söyler ve doğal olarak Nazike de bu duruma çok şaşırmıştır. Mesut için de bu durum Hüsnü ile alay etmek için tam bir fırsattır. Hüsnü ise Nazike'ye görücü geleceği için çok mutludur ve damat zenginse başlık parası isteyeceğini söylemektedir. Operasyon sırasında sarkıntılığa maruz kalan Mesut ise Selin tarafından kıskanılmaktadır. Yine güzel bir olacak gibi görünüyor. Videomuz bu kadardı, hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi de belirtin.